B T C Pay kanalından herkese selamlar. Ben Kaan ULUCAN. Dünyada Bitcoin yazılımı yapabilen, blockchain tabanında yazılım yapabilen iki elin parmaklarını geçmeyecek sayıda insandan biriyim. Terra, Terra Luna hakkındaki bütün soruları yazdım ve bu videomda hepsini size cevaplayacağım. Sıcağı sıcağına cevaplayacağım sorular bu şekilde. Terra Luna kapandı, coinlerim görünmüyor. Luna Terra Classic oldu. Benim Luna'larım alınıp yerine yeni Luna'larım verilecek. Lunalar mı verilecek? Luna airdrop için ne yapmam gerekir? Yeni Luna tokeni kaç T L olacak? Elimde Luna vardı. Şimdi elimden alacaklar mı? Yeni Luna mı? Luna Classic mi tutmalıyım? Kaybım geri verilecek mi? Şimdi arkadaşlar sıcağı sıcağına bir tane daha soru geldi. Ben bu soruyu cevapladım. Videoda da herkesin bunu bilmesini istiyorum. Şimdi tekrardan YouTube'da bu saçma sapan eski zincir kapandı diye, e, şeyler gelmiş. Eski zincir kapandı diye yeni zincir olacak, hepsi tek bir zincirde birleşecek gibi, gibilerinden söylentiler çıkmış. Her YouTuber'ı dinlemeyin çünkü işten anlamıyorlar. Sadece haber okuyorlar, verdiği haberleri sizlere anlatıyorlar. Ee, ben direkt Terra Labs'tan, e, size bunun cevabını verdim. Şimdi, e, soru şu şekilde. Arkadaşım da minti minti. Terra Classic eski Luna, yeni Luna diye bir şey yok. Artık hepsi otomatik olarak Lunce'ye dönüştü. Eski ya da yeni aynı. Evet, Binance zıplatabilir yukarı demiş arkadaşım. Şimdi bunu, e, size kanıtlarıyla birlikte. Şimdi Terra Classic eski Luna, yeni Luna diye bir şey yok değil. Eski Luna'nın adı Terra Classic oldu. Yeni Luna'nın adı Terra V iki. İki, iki tane ayrı blok zincirinde iki tane ayrı, e, Terra var arkadaşlar. Terra Classic'in arzı altı buçuk trilyon. Terra V ikinin arzı bir milyar adet. İkisinin değerleri de farklı, zincir genişliği de farklı. Ee, bununla birlikte şimdi bu arkadaşım hepsi o oldu, bu oldu. Hepsi, her şey birbirine karıştı gibi düşünüyor. Ee, ikisini de eğer ikisini de ekosistemini görmek istiyorsanız Terraman'dan bakabilirsiniz. Bu da resmi Terra sitesidir. Öncelikle bunu cevaplayayım. İki ayrı Bitcoin var. Ee, iki ayrı, iki ayrı blok zinciri var. İki ayrı Terra var. Biri eski, biri yeni Terra. Şimdi arkadaşım sorulardan Terra Luna kapandı, coinlerim görünmüyor. Arkadaşlar bu soru çok fazla geliyor. O yüzden bir video çekmeye gereği duydum. Ee, şimdi Terraman'ın Şimdi ekosistemin tamamını araştırdım. Ben bunlarla sizi boğmak istemiyorum. Şu anda Terra Classic'in CoinMarketCap verilerine girdim. Ee, şimdi coinlerim görünmüyor. Şimdi borsalar Terra Classic'in, e, Terra Luna'nın Terra Classic olmasını destekleyeceğini ya da desteklemeyeceğini açıklayan borsalar var. E, desteklemeyeceğini açıklayan yok. Çünkü Luna'yı e, LUNC yapacaklar sadece yani. Yeni Luna'yı kabul edecek ya da kabul etmeyecek borsalar var. E, şimdi bu Luna Classic bildiğimiz Terra Luna. Bunun arzı da sıralaması da hepsi farklı arkadaşlar. Bakın bu eski Terra var. Bu sizin elinizde şu anda bir milyon adet varsa bu bir milyon adet olarak kalacak. Hangi borsada olursa olsun. Borsalar işleme kapattı. Kalacak, bekleyecek. Borsa işlemi açtığı zaman tekrar elinizde görünecek. Yani lunalarınız, kripto paralarınız kaybolmaz. Bu birinci sorunun cevabıydı. iki. Luna Terra Classic oldu. Benim lunalarım alınıp yerine yeni lunalar mı verilecek? Arkadaşlar şimdi Terra Classic blok zincirinde şöyle bir durum var. Şimdi e, Terra, siz şimdi Terra Classic sahibisiniz. yüz bin adet. Bu blockchain tabanında e, şu anda elinde bulunduran beş yüz milyon tane insanın blockchain'inde sizin elinizde yüz bin adet Terra olduğu yazıyor. Bu değiştirilemez, bu sizin elinizden alınamaz, bu silinemez. Bu bir. Yani sizin kimse elinizden lunalarınızı, Luna Classic oldu, geri alayım diyemez, alamaz. Bu bir. O sizde kaldıysa sizdedir. Bu kanıtlı bir belgedir. Bunu değiştiremez. Kurucusu da bunu değiştiremez. İkincisi, yeni Luna mı olacak? Yani eski Lunalarım yeni Luna mı olacak? Arkadaşlar o da şu şekilde. Bu aynı zamanda başka sorunun da cevabı. Şimdi eski Lunalarınız elinizde kalacak. Okey. bir milyon tane mi var? bir milyon tanesi elinizde kalacak. Yeni Luna, Luna Terra Money'nin açıkladığı şu. Diyor ki eski Luna tutanlar diyor. bir milyon adet Luna'm var. Ben diyor hani eskiden diyor on tane Terra Luna'm varsa şimdi diyor sana birebir oranında ben yeni Luna vereceğim diyor. Yani eskiden senin bir tane Luna Classic'in vardı. Şimdi bir tane yeni Luna'n olacak. Ve bir tane de Luna Classic'in olacak. Yani iki tane coin'in olacak. bir milyon tane Luna Classic'in varsa eğer diyor ki bunu diyor sonradan aldıysan sıfır nokta dört sıfır on beşte çarpacağım diyor. Ben sana bir buçuk yeni Luna vereceğim diyor.
Bu bu kadar basit aslında. Yani sizin bir milyon Luna'nız elinizde kalacak. Yeni gelen Luna'lar size airdrop olarak gönderilecek ve listelemede bir Terra Classic olacak. bir milyon tane, bir de bir buçuk tane gelen airdrop olacak yeni, yeni Luna'dan. Diğer sorumuza geçiyorum. Luna airdrop için ne yapmam gerekir? Arkadaşlar maillerden ve videolardan bütün soruları yanıtlamaya çalışıyorum ve gerçekten uzun süredir bu kadar soru almamıştım. Şimdi airdrop nasıl olur? Şimdi mesela Binance borsası ben airdrop'u desteklediğim dediği anda Terra Money blockchain'inden görüntü aldığı hesaplara bir veri gönderecek ve diyecek ki bu hesaplar airdrop için uygundur. Ondan sonra airdrop hesaplamalarını bir yazılım vasıtasıyla yazacak ve diyecek ki herkesin coin'i karşılığında airdrop'unu gönderiyorum. Terra Money bunu yapacak. Yani Terra Labs bunu yapacak. Ve sizin elinizde airdrop geldiği zaman hiçbir şey yapmayacaksınız. Siz bekleyeceksiniz hesabınız varsa. Binance'te ya da başka borsalarda. Airdrop geldiği zaman size bildirim gidecek. Tıklayacaksınız. Airdrop'unuzu açacaksınız. Airdrop'u açtıktan sonra yeni coin'iniz sizin cüzdanınıza listelenecek. Bu kadar basit. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Yeni Luna tokeni kaç T L olacak? Şimdi ortalama batan miktarın otuz milyar dolar olduğunu söylüyorlar. bir milyar, bir milyarlık Luna arzı, bir, bir milyar adet yeni Luna'nın arzı olacak diyorlar. E, muhtemel seviye otuz dolar açılış seviyesi. Ama bunu on dolardan mı açarlar? yirmi dolardan mı açarlar? bir dolardan mı açarlar? O da e, meçhul şu anda. Kendi e, buna bir değer biçecek ve insanlar bunu aldığı, sattığı kadar da bunun bir değerlemesi olacak. Elimde Luna vardı, şimdi elimden alacaklar mı? Kimse sizin elinizden Luna'nızı almayacak arkadaşlar. Luna Classic, Luna Classic olarak devam edecek. Şimdi size e, konuyla ilgili çok önemli şeyler söylemek istiyorum. C Z şimdi e, otuz Mayıs'a erteledi biliyorsunuz, e, Binance'ten coin listelemeyi. otuz Mayıs'a otuz Mayıs'a er, ertelemesinin nedeni C Z şu anda Terra Labs'a e, öyle bir baskı yapıyor ki diyor ki senin elindeki coinlerle benim elimdeki coinleri yakayım. Terra Labs elinde üç trilyon coin var. üç trilyon coin de şu anda e, ciddi bir miktar para yapıyor ve Do Kwon da bunları, bu parayı vermek istemiyor.
Yani bu, bu parayı diyor ben verirsem diyor hani Terra Labs'ta para kalmaz. Kontrol gücünü kaybederim diyor. Binance de diyor ki sen diyor eğer bu parayı verir bu coin'i yakarsan diyor asıl kurtarma o zaman olur. Bu coin eski seviyelerine döner ve tarihte yaşanmamış bir şey yaşanır diyor. Do Kwon buna karşı çıkıyor ve Binance bunu diyor ki ben otuz Mayıs'ta listeleyeyim ve otuz Mayıs'ta listeliyor. Şu anda işlem hacmi şu anda bir milyar sekiz yüz dokuz milyon T L. Şu an işlem hacmi bu kadar. Çünkü diğer borsaların hiçbir şey yapamadığını söylüyor. Bu bir sopa göstermek. Aslında Do Kwon'a doğru yolu gösteriyor. C Z gerçekten doğru yolu gösteriyor. Ee, C Z'nin dediği olursa eğer, yani C Z en sonunda Binance al, şey Luna'yı almazsa, Luna Classic'i almazsa eğer, e, acayip bir şekilde hani Luna Classic'i, Terra Classic'in değeriyle ilgili çok önemli görüşleri var. C Z'nin gerçekten takdir ediyorum, duruşunu da takdir ediyorum. Çünkü bu öyle bir yatırım alacak ki gerçekten büyük yerlere gelecek. Terra Classic şu altı buçuk milyarlık, altı buçuk trilyonluk arzı yakacak. Arkadaşlar bunu öyle veya böyle yakacak. altı yedi ayda olsa yakacak. Bu başta da böyle de devam edecek. Ee, onun haricinde size Terra Classic hakkında bak, bakın söylediğim bir sürü sözden birisi. Ben bir kripto para yazılımcısı olarak hiçbir kripto değerinin kaybolduğunu, hiçbir paranın yok olduğunu, hiçbir paranın da e, gittiğini, çalındığını düşünmüyorum. Ha bunu bazı duyumlarım var. Yani e, Do Kwon'un yakın arkadaşlarından aldığım duyumlar da var. E, söylenilen de var. Yani bunun bir e, Chrome DDoS saldırısı olduğu ki blockchain tabanı asla DDoS saldırısından etkilenmez. Ve böylece işte e, milyar dolarları e, U S T cinsinden kaçırdığı. Zaten Luna'nın değeri e, şu anda zaten çarparsanız da e, eski değeriyle eş değer, sadece arzı yüksek. E, kaybolmadığı, bunun hala bir oyun olduğu, hala oyuna devam edildiği ama şu anda güvenlik soruşturmaları olduğundan Luna'nın bunu toparlamak için yeni coin çıkardığı, yeni coin'de de herkesin hakkını vereceğim, şu olacak, bu olacak diyecek ve yani Do Kwon öyle ya da böyle klasikteki bütün değerlerini yakacak ve e, buna arkadaşım yani bunu En iyi yerlere getirecek. Yani Terra Classic'in şu anda abi sıfır nokta sıfır sıfır bir olmasının imkanı yok. Yani imkanı yok. Abi sırf zaten yani görüyorsunuz ya, dolaşan arası herkes de görünüyor. Hani bunu bunu neden yaptın yani? Bunu sil geri. Ama şimdi silemiyor. Niye? İnsanlar topladı. Ama insanların satması lazım. Yeni Luna'ya geçiyoruz. Yeni Luna yükseliyor. Yeni Luna'nın e, çıktıktan sonra bir süre yükseleceğini düşünüyorum. Ondan sonra Terra Classic'leri topladıktan sonra, sattıktan sonra da Terra Classic'in gerçek değerine döneceğini düşünüyorum. <clears throat> Arkadaşlar bu sorularınızın tamamını cevapladım ve bana sorarsanız yeni Terra mı eski Terra mı diye Terra Classic'ten asla vazgeçmememiz gerekiyor. Yani Terra Classic'in şu anki değerini siz böyle görüyorsunuz ama hani yarın dersiniz ki bak böyle bir kanal vardı. Bana böyle söyledi. Ben gördüm, inanmadım, etmedim, demedim. Şimdi şöyle düşünün. Hiçbir şey yapmasanız bile yirmi liralık Terra Classic alın. yirmi liralık. Abi batarsanız yemek paranız bile değil. Şu piyasada yemek paranız bile değil yirmi liralık Terra Classic. Bunu hayatınız boyunca bir kere yapın. Bak altı yedi ay sonra ben kafamı taşlara vurdum, dağlara vurdum demeyin. Açıkça bunu buradan ifade ediyorum. Çünkü ben bu sistemin temelini, ekosistemini biliyorum. Bilmeseniz bile okuyun. Terra Labs'ını, Terra Money'e girin. Hepsini Türkçe'ye çevirin ve okuyun. Bu sisteme, blockchain sistemine bir virüs saldırısı atılamaz. Bu sistem sıfıra inemez. Bu sistemi hiçbir zaman sıfıra indiremezler. Biz bu sistemi, yani sistemsel açıdan bir blockchain tabanının yok olma ihtimali yoktur. Arkadaş soruyor bana işte. Hepsi diyor yok olacak, bir tane coin olacak. Olamaz. Ama bu kalıcıdır. Anlatabiliyor muyum? Yani bu bitti. Bu sizde yüz bin varsa o yüz bin sizindir. Silmediğiniz sürece ömür boyu, silmediğiniz boyunca, süre boyunca torunlarınıza her şeye kalabilir yani. Ama asla yok olmaz. Asla silinmez, asla yok olmaz. Düşecek, daha da düşecek. Yine söylüyorum, sıfır nokta sıfır sıfır bire düşecek arkadaşlar. Terra Classic'i yok pahasına düşürüp satın alacaklar. altı buçuk trilyonu satın alacaklar. Sonra arzı kırk milyonda tutacaklar ve sonra Terra Classic'in değerini her zaman herkes görecek burada. Ama herkesi sattırmak zorundalar. Sen beni dinleyen arkadaşım, sen de satacaksın. Hiç yani bu ben satmayacağım, ben şey yapmayacağım demeyin. Siz de satacaksınız. Öyle güvensiz şeyler söyleyecek ki hepiniz satacaksınız. Ama bunlar işte o arada onu toplayacak ve e, Blockchain tabanının tarihini yazacaklar. Beni dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Ee, size şöyle bakayım sorularda kaldı mı? Bütün soruların cevabını verdim. Ee, Luna şu anda Binance'de işleme kapalı. <clears throat> O yüzden e, şu an Luna'nın e, arzının düşmesi o yüzden zaten Binance'de işleme, işleme açıldıktan sonra arzı bir hayli artacak. Artık yeni Luna ile yeni Luna'nın ne olacağıyla ilgili, alt tabanıyla ilgili, blok zinciriyle ilgili yazılımsal olarak inceleyeceğiz. Yazılımsal olarak da her şeyi anlatacağım sizlere. Ee, Luna'nın çökmediğini, bunun bir oyun olduğunu, bunu baştan beri söylüyorum. Şimdi de söylemeye devam ediyorum. Bu yani altı yedi ay sonra bu on dolar mı olur, yüz dolar mı olur? O belli olmaz ama gerçekten e, büyük bir e, durum geliyor. Büyük bir e, şey geliyor. Büyük bir patlama geliyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bütün sorularınızı cevapladım. Video biraz uzun oldu. Hep, hepinize iyi günler dilerim.